Kardeşlerim selamünaleyküm. Arkadaşlar burada bir katlı arımız var. Daha evvel balını almıştım ama tamamlamadığı çıtalar vardı. Onları arkadaşlar bir beraber bakalım inşallah. Bismillah diyelim. Evet. Arkadaşlar yoğun bir propolis sıvamış üst tarafını. Bakın bunlar propolis arkadaşlar. Arı kovanını korumak amaçlı ne yapıyor? Sıvama yapıyor arkadaşlar. Bu da bizim erkek arımız çıkmaya çalışıyor. Evet. Onların artık yavaş yavaş böyle mevsimler arkadaşlar son bulacak. Hayatları arkadaşlar bunların tamamlanıyor. Ömürleri bu kadar çünkü onların vazifesi dolmuş olacak. Evet. Değerli arkadaşlarım şimdi tripoda sabitleyeyim. Şu bizim katımıza bir bakalım. Evet kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar aslında şu propolisi kazısam iyi ama şu an için zamanımız yok. Ee, bunları arkadaşlar değerlendiriyoruz. Zeytinyağını çözüyoruz ve kullanıyoruz arkadaşlar. Bu propolisi inşallah bir dahaki gelişimizde kazıyalım. Şimdi bu arayı bir dahaki gelişimizde kattan indirmemiz lazım. Arkadaşlar bal durumu da biraz ağır. Yani sırlamaya başlamış yavaş yavaş. Evet arkadaşlar bunu bir dahaki sefer inşallah sırlar beş altı gün sonra alır sağarız. Bu tarafı boş. Yani yavaş yavaş böyle arı tamamlıyor inşallah. Dur bakalım. Ezilme. Tamam. Arkadaşlar arımızın ayağında yoğun bir şekilde propolis var. Demek ki artık böyle mevsimin döndüğünü yavaş yavaş arımız da anlıyor arkadaşlar. Bakalım bunda bal durumu. Evet. Böyle tamamlıyor inşallah. Değerli arkadaşlarım şimdi burası da aynı şekilde şu alt kısımlara taze bal koymuş. Evet, üst kısmı sırlamış. Yavaş yavaş aşağı doğru geliyor. Arkadaşlar şimdi enteresandır. Arının şu alanı yapma hadisesi arkadaşlar bakınız. on üç santimlik bir açıyla alttan yukarıya arkadaşlar ne yapıyor? Meyilli yapıyor arkadaşlar. Alttan yukarı yavaş yavaş bakınız şu alanı sırlamaya başlamış. Bakınız yavaş yavaş böyle. Hafif delik bırakmış. Onu da tamamlayacaktır. Yani arının sır yapma olayı arkadaşlar tamamen bir geometri, matematik hepsi var. Fizik.
Yani böyle başıboş bir hayvan değil bu hayvan. Dolayısıyla oraya yapmış olduğu altıgen yukarı doğru arkadaşlar on üç santim meyille yapıyor. Bal akmasın diye. Daha sonra bal suyu uçurulduktan sonra olgunlaşınca ne yapıyor? Üzerini kapatıyor, sırlıyor. Ona sır deniyor. Bilmeyen için bunu söylüyorum. Sırlama hadisesi arkadaşlar artık mühürlüyor onu. Mühürleyince ne yapıyor? Ee, arıcı alır. Aslında bunu tabi kendi yavrusunun neslinin devamı için yapıyor ama arıcı alıp sağıyor. Arkadaşlar burası da yumurta varmış. Yavaş yavaş böyle çıkıyor. Orta alandan başlamış böyle çıkmaya. İnşallah bu da bakın böyle güzel bir balı var aslında da e, tamamlamamış. Tamamlarsa inşallah ne yaparız? Bunu arkadaşlar alırız. Yani her gün böyle inşallah bal bulmaya devam ediyor. Kuvvetler arkadaşlar kendine bakıyor. Sahibine de bakıyor. Fakat zayıf arı kendine bile bakamıyor. Sahibinin cebine külfet. Zayıf arı öyle arkadaşlar. Şimdi kardeşlerim aynen bu şekilde bu da alt taraftan böyle başlamış sırlamaya. Evet. Yumurtayı yavaş yavaş söküyor. Alttan çekmişim muhtemelen bunu. Üst taraftan. Evet arkadaşlar. Yarısını sırlamış. Yarısından inşallah sırlar. Çünkü bu arı kuvvetli bir arı. Arkadaşlar aslında alt kısma bakmak isterim. Dakikamızı fazla uzatmak istemiyorum ama dört dakika olmuş. Yine de şu aşağıya arkadaşlar bir bakayım. Alt kısma bakalım. Alt kısımda durum neymiş? Hep beraber inşallah bakalım. Bismillah. Her bizim bu erkekler çıkmış olsun. Arkadaşlar çoğunu silkeledim. Neden? Çünkü e, arımızın arkadaşlar erkekler üstte kalmış bir miktar. Evet, onları şey yaptım. Aşağı aldım. Kardeşlerim şimdi bakınız. Üst taraftan şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar şimdi şurada kastak vermiştim. Onu doldurmaya başlamış. Evet, beyazlık da var aramızda. Yani bal bulunma olayı var. Şurada bir kasnağımız var. İnşallah bakalım beraber. Onun durumu nedir? Yavru durumu nedir diye bakalım bir de. Evet. Kasnakla başlayalım.
Ay maşallah. Arkadaşlar bunu ben beş gün önce verdim. Dedim ya kuvvetli arı arkadaşlar ne yapıyor? Kuvvetli arı bal bulur arkadaşlar. İçerisinde bal yok ama bunu yapması için arkadaşlar bal tüketmesi gerekiyor. O yüzden şöyle dikeyim ben bunu, burada kalsın. Sonra inşallah alırım tekrar. Evet, arıyı ezmeden. Yani kuvvetli arı kardeşlerim gerçekten de e, mevsimin her alanında bal bulabiliyor kardeşlerim. Şimdi bakın bal mevsimi aslında bitti ama arı yine olan bitkilerden yoğun şekilde bal gelmiyor ama yine de vay maşallah, bu nedir? Arkadaşlar bahsettiğim olay bu işte. Yani polen blokası bu arkadaşlar. Bunu şimdi alıp başka bir kovana arkadaşlar vermek lazım. Tamamen böyle polen. Gösterebilir miyim? Bakın şöyle hafif silkeleyeyim arıyı. Tamamen arkadaşlar polen. Bloke olmuş. Biraz da sırlamış. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu biz dibe alalım yine. Kasnağı biraz iç tarafa alırım. Bu yine arının kışın kalsın. Kışa kalsın bu arkadaşlar. Sto olsun. Az da buna bir ilaç şey sıkalım. Su sıkalım. Sakinleşsin arkadaşlar. Ay maşallah. Barakallah. Arkadaşlar paket yavruya geçmiş. Sağımdan sonra. Biraz. Maşallah arkadaşlar. Arının şeyi bu. Durumu bu. Evet arkadaşlar maşallah. Kasnağı inşallah yan tarafa gidelim. Kardeşlerim hiçbir e, ana yüksüğü veya işte oğula kaçma durumu emaresi şu an için göremedim. Yok kardeşlerim. Ben bunu fazla kurcalamayayım. Şöyle aynen devam etsin. Yumurta atımına. Şu alanı arkadaşlar sıkıştırayım. Yine bu kasnağımızı girelim. Böyle çok güzel. İçerisinde bal yok ama birkaç yumurta atmış. Dursun bakalım.
Yani çevremizde şu anda elhamdülillah buluyor. Bal buluyor arımız. Arkadaşlar bunu şimdi kaldırmıyorum, yine koyuyorum. Çünkü arımız üst tarafa ana arı çıkmasın diye, yumurta atmasın diye. Eyvallah. Ay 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 pardon. Arkadaşlar durum böyle. Hala üstteki arımız, üst katımıza arımız şu anda hala bal çekiyor. Izgarayı almıyoruz. Bala devam. Ee, İnşallah bu balı aldıktan sonra şu alanı aldıktan sonra dört çıtayı arımızı aşağı kata sıkıştırıp çam balına inşallah hazırlayacağız. Değerli arkadaşlar. Evet kardeşlerim, videom bu kadar. İnşallah başka videoda buluşmak dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim.